Ben Firat. Şimdi çok önemli bir konuda bilgi vermek istiyorum. Şimdi Insta üç yüz altmış X dört aldım. <coughs> Ee, bununla beraber D J I Mic iki mikrofonunu bugün, e, eşleştirmek istedim. Eşleşti, problem yok. Fakat aynı anda kullanırken, e, seslerde kopukluk yaşanıyor. Yani şu an geldiği gibi kesintisiz bir şekilde gelmiyor ses. Gelmiyordu. Bu aynı şekilde Insta üç yüz altmış S Pro kameramda da oldu. Yani üç yüz altmış, e, kamera grupları buna izin vermiyor sanırım. Yani ben de şöyle düşündüm. Bu D J I Mic iki mikrofonunu benim tek kullanabileceğim kamera D J I Osmo Action dört diye düşündüm. Çünkü en kaliteli sesi onda veriyordu. Kesintisiz, çok net bir ses veriyordu. Rüzgar olmasına rağmen ya kar, yağmur, fırtına yağsa gene ses çok güzel geliyordu. Bugün de şöyle bir şeyin farkına vardım. Ee, ya daha önce ben tekte almıştım bu D J I Mic iki mikrofonunu. Bunda şöyle bir özellik var. Ee, kendi üstüne kayıt yapıyor. Yani ne demek? Herhangi bir ikinci cihaza gerek duymadan, bir şeye bağlanmadan cihaz kendi üstüne kayıt yapıyor. Ee, bugün bunu fark, fark, fark ettim. Aklıma geldi yani böyle bir özellik oldu. Biraz araştırdım. Yani nasıl oluyor, nasıl bitiyor falan filan çözemedim. Kullanım kılavuzunda da yani çok detaylar yok yani. Bunu zaten açık-, açıklamaz. Böyle böyle yap demezler. Belli herhalde şeye var. Bizim bilmemiz lazım yani o işleyişin nasıl yürüdüğünü. Ee, kullanım kılavuzunda şeye baktım. İşte orada ledlerin karşılıkları var. İşte mavi Bluetooth'a bağlanıyor. Ee, işte yanıp sönüyor mavi. Ne Bluetooth arıyor falan filan. İşte kırmızı led var, sürekli yanıyor. Bu demek şu. E, cihaz kendi üstüne kayıt yapıyor demektir. Yani orada karşılığı bu. E, baktım. E, acaba şu olabilir mi? Yani yapıyorsa ben bu içerikleri nasıl göreceğim? Yani kayıt yaptığını. Yani nasıl olur diye düşünürken, e, benim telefonum Type-C girişli. İki ucu Type-C kabloyu işte taktım telefonuma, diğerini mikrofonuma taktım. İşte orada zaten direkt çıkartılabilir cihaz uyarısı verdi. Tıkladım. E bir baktım abi dosyalar duruyor. Yani benim bugüne kadar Bluetooth üzerinden başka cihazlara bağladığımda kaydettiğim bütün sesler otomatikman kendi içine de kaydetmiş.
Yani <laughs> mükemmel bir şey. Sonra çıkardım, sildim hepsini. Cihazı kapattım, açtım. Aç, yani açtıktan sonra da tekrar o e, mikrofonun üstünde turuncu yuvarlak bir tuş var. Bir kere tıklıyorsunuz. E, kırmızı led sürekli yanıyor. O şekilde kalıyor. Kalınca kayıt etmeye başlıyor. Bir kere deneme yaptım. Sonra tekrardan kabloyu taktım telefonuma. Diğerini mikrofona. Bir baktım abi ses orada. Tamam. Yani bu ne demek oluyor? Şu. Ben mesela şu anda iki tane kameramla çekim yapıyorum. Bir tanesi şu an motorumun önünde D J I Osmo Action dört. Diğeri de şu an tepede gördüğünüz üç yüz altmış derece çeken Insta üç yüz altmış X dört. Ben ne yapacağım? İşim bittiğinde bunları indireceğim, videoları. Daha sonra Type-C kablosu, kablosunun desteğiyle mikrofondaki dosyaları da indireceğim. Dosyayı da indireceğim telefonuma. Ne yapacağım? CapCut üzerinden videoyu atacağım. Altıda sesi bindirme yapacağım. Bu kadar basit ya. Ne oldu? Bir anda tek cihazda kullanabileceğim bir tane mikrofonu bütün cihazlarda kullanabilir hale getirmiş oldum. E ben mi yaptım? Ben yapmadım tabii. Bu zaten vardı. Ben sadece yeni farkına vardım. Ama işin ilginç tarafı kimse demiyor yani böyle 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 yapın diye. İzliyorsun abi, sonuçta bir cihaz alıyorsun. Bakıyorsun yani ne nedir, nasıl kullanılır, nasıl yapılır. Yok. Mesela ben de bir tane video çektim. <coughs> Ben de bir tane video çektim. D J I Mic iki mikrofonuyla Insta üç yüz altmış Ace Pro uyumsuz diye. Abi demek ki yani uyumsuz ama çözümü var. Hem de kesin çözüm. Şu an sesim size mesela bu video attıktan sonra bunları birleştireceğim. Ses ayrı kayıt, video ayrı kayıt atacağım. Mükemmel gel- gelmesi lazım sesi size. Kesintisiz. Bak şu an o kadar aşırı rüzgar alıyorum ki. Kesintisiz bir şekilde ses size, sesleri size aktarmış oldum. Hepsi bu kadar basitmiş abi ya. Videoyu izlediğinizde takıldığınız yer, anlamadığınız yer olduğunda yorumlar kısmını belirtin. Detaylı şekilde nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu yazarım. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.